Gelin bu sunumda hepimizin zaman zaman hissettiği o evrensel kaygılara, yani seçim yapma, başarısız olma ve hayatı kontrol etme endişelerimize Hazreti Musa'nın hikayesi üzerinden yakından bakalım. Şöyle bir soruyla başlayalım, eminim hepimiz kendimize sormuşuzdur. Neden bazen elimizden gelenin en iyisini yapsak bile işler bir türlü yolunda gitmez? Mesela düşünün, bir sınava deli gibi çalışıyorsunuz, geceniz gündüzünüze karışıyor, her konunun üstünden geçiyorsunuz ama sonuç tam bir hayal kırıklığı. İşte bu çaresizlik hissi, kaynaklara göre modern insanın en temel kaygılarından biri. Yani o bütün stres, bizim çabalarımızla kontrol edemediğimiz sonuçlar arasındaki o kocaman boşluktan doğuyor. Peki, bu kaygıyı daha iyi anlamak için gelin hep birlikte ilham verici bir hikayeye, Hazreti Musa'nın hayatının ilk yıllarına bir göz atalım. Şimdi bu zaman çizelgesine baktığımızda gerçekten ilginç bir şey görüyoruz. Tamamen kendi kontrolü dışında gelişen olaylarla şekillenmiş bir hayat. Baksanıza, sepete konulup nehre bırakılıyor. Sonra onu düşmanı buluyor. Kazayla birini öldürüp kaçmak zorunda kalıyor. İlk bakışta tam bir felaketler zinciri gibi, değil mi? İşte kaynak da tam olarak bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki, bazen şer gibi, yani kötü gibi görünen olaylar aslında çok daha büyük, bizim göremediğimiz hayırlı bir planın parçası olabilir. Tıpkı düşmanı tarafından bulunmasının aslında onun kurtuluşu olması gibi. Peki bu durum bizim kendi hayatlarımız için ne anlama geliyor? Yani gerçekten ne kadarı bizim elimizde? Bu tablo işte o temel gerilimi çok güzel özetliyor. Bir yanda bizim seçimlerimiz var. Sınava çalışıyoruz, bir sunum hazırlıyoruz, bir ilişkiye emek veriyoruz. Ama diğer yanda da bizim göremediğimiz, kontrol edemediğimiz güçler var. Belki bir öğretmenin önyargısı, bir rakibin hamlesi, hatta eşimizin kendi özgür iradesi. Yani biz bir sistemin içindeyiz ve sadece kendi eylemlerimizle değil, bütün bu faktörlerle birlikte var oluyoruz. Hatta bu o kadar ileri gidiyor ki kaynak vahiy kavramını sadece peygamberlere gelen bir mesaj olarak görmüyor, bazen sıradan insanlara, mesela Hazreti Musa'nın kız kardeşine gelen bir sezgi, bir içgüdü olarak da tanımlıyor. Yani bu büyük plan içinde hepimiz seçimlerimizle birbirimizin hayatında bir vesile oluyoruz. Farkında olmasak da birbirimizin yolunu etkileyen o görünmez ağın bir parçasıyız. Peki madem eninde sonunda olacak olanı, o nihai sonucu kontrol edemiyoruz, o zaman çektiğimiz onca stresin, yaşadığımız kaygının anlamı ne? İşte modern insanın en büyük mücadelesi de tam burada başlıyor. Garantisi olmayan bir gelecek yüzünden bugünü yaşayamaz hale geliyoruz. Adeta felç oluyoruz. Buradaki kilit nokta şu ve bu çok önemli, kaynağın iddiasına göre kaygımızın çoğu başarısızlığın kendisinden değil, egomuzdan ve el alem ne der korkusundan kaynaklanıyor. Egom başarısızlığı kabul etmek istemiyor diyor. Asıl mesele bu.
Peki, bu içimizi kemiren endişenin üstesinden nasıl gelebiliriz? Kaynak bize bir çözüm yolu sunuyor mu? Gelin şimdi de bu sorunun cevabına, yani endişenin panzehirine odaklanalım. Ve o panzehir teslimiyet olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu, boş ver, her şeyi bırak demek değil. Tam tersi, elinden gelenin en iyisini yap ama sonucu, yani kontrol edemediğin kısmı daha yüce bir güce, bir plana güvenerek serbest bırak. İşte bu anksiyetenin ilacı olarak sunuluyor. Odak noktanı sonuçtan alıp sürece güvenmeye kaydırmak yani. Peki bu teslimiyet denen şeyi hayatımıza nasıl uygulayacağız? Somut adımları var mı? Evet var. Kaynak bunu 4 adımlık zihinsel ve manevi bir çerçeveye oturtuyor. 1. Elinden gelen her şeyi yap. 2. Yardım ve rehberlik iste. 3. Sonuç ne olursa olsun, iyi ya da kötü kabul et. Ve 4. Hem başarıda hem de başarısızlıkta Yaradan'ı hatırla. Pratikte bu ne anlama geliyor? Başarılı olduğunda bunun sadece senin sayende olmadığını bil, kibre kapılma. Başarısız olduğunda bunun hikayenin sonu olmadığını anla, umutsuzluğa düşme. Her iki durumda da şükret. Yani elhamdülillah de. Ne başarının seni şımartmasına izin ver, ne de başarısızlığın seni tüketmesine. Bu grafik aslında her şeyi çok net bir şekilde özetliyor. Bakın, kaygımızın sadece %20'si o anki gerçek sorunla ilgiliyken, geri kalan o kocaman %80'i tamamen gelecekteki sonuçlarla ilgili korkularımızdan ibaret. Yani biz asıl enerjimizi henüz olmamış ve kontrol edemediğimiz şeyler için harcıyoruz. Yani işin özü şu. Bu bakış açısına göre sürekli gelecek hakkında endişelenmek aslında o ilahi plana, o büyük tasarıma olan güvensizliğimizin bir işareti. Kronik anksiyete aslında manevi bir mesele. Peki, tamam, bütün bu anlattıklarımız güzel ama bu eski hikayelerin, bu kavramların bizim bugünkü modern hayatımızla, sizinle, benimle ne ilgisi var? Gelin şimdi de bu konuya gelelim. Buradan çıkarmamız gereken belki de en önemli ders şu. Siz sadece yaptığınız seçimlerden ibaret değilsiniz. Siz çok daha büyük, birbiriyle bağlantılı bir sistemin, bir bütünün parçasısınız. Bu, her sonucun yükünü tek başınıza omuzlamanız gerekmediği anlamına geliyor. Ve son olarak sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Eğer başarısızlığı kişisel bir yenilgi olarak değil de göremediğimiz büyük bir planın sadece bir adımı olarak görebilseydik, başarısız olmaktan korkmasaydınız, neleri denemeye cesaret ederdiniz? İşte bu soru, korkunun prangalarından kurtulmuş bir hayatın kapısını aralıyor olabilir.